Bugün Bodrum'un yeni kültür merkezi İsperia'da açılan bir sergi. Bu sergi değişik. Neden değişik? Pek alışık olmadığımız bir şey. Ali Rıza Akdolu'dan beklediğimiz aslında hani böyle kolyeler, küpeler, belki o biraz hediyelikler filandı ama bambaşka bir dünyaya getirdi bizi. Hakikaten uzay yolunda gibiyiz. Benim yaşımdakiler, bizim yaşımızdakiler bilirler. Uzay yolu, Uzay 1999 dizileri vardı. Oradan böyle esinlenmiş noktalar var. Evet, Aliens deniyor değil mi?
Evet.
Aliens deniyor. Ben en çok bunu beğendim. İçinde kırmızı olduğu için beğendim. Kırmızıyı çok severim. Neden kırmızı var içinde bilmiyorum. Adının ne olduğunu da bilmiyorum ama bir yumurta içinden bir yaratık çıkıyor gibi geldi. Burada istediğim gibi bir hayal kurabilirim. Aslında buradaki her bir üründe hayal kurabilirim. Ama ve lakin esas kurduğum kurgu şu: sanat ve zanaat.
Bravo.
Sanırım en doğru şey o değil mi? Hem sanat var hem zanaat var.
Doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Doğru.
Burada arkamızda siz de böyle anlatmışlar, tanıtmışlar.
Katılıyorum.
Önce kısaca seni tanıyalım mı?
Ben 30 küsur yıldır Bodrum'da ticaret yapıyorum. Kuyumculuk yapıyorum ama tam kuyumculuk denmez, imalat yapıyorum biliyorsunuz. Kendime has takılar yapıyorum uzun yıllardır. Hem kendi mağazalarımda satıyorum, aynı zamanda Amerika ihracatını yapıyoruz majör olarak da. Bu şekilde son yıllarda da bu mesleki doygunluktan diyebiliriz artık, bilmiyorum. Bu jewelart diye tanımladığım minyatür heykellere başladım. Yine gümüş, bronz gibi kıymetli metaller, kıymetli ve yarı kıymetli taşlar kullanarak da.
Şimdi benim bir beklentim vardı aslında. Geçen seneydi, Dibeklihan'da Özay Kartal bir sunum yaptı. Bizi 2400 yıl öncesine, Bodrum'un 2400 yıl öncesine götürdü. Ve sunum bittikten sonra, o konferans bittikten sonra Ali Bey bir hediye verdi ona. Müthiş bir hediye. Ve ben doğal olarak bu serginin, hani bir sergi açılacak biliyorum ama bu serginin arkeolojik ürünlerle olacağını düşünürken bambaşka bir dünya çıktı. Uzayla bir ilgi var mı?
Yok, hiçbir şekilde ilgisi yok. Bunlar benim gözümde başkalaşımı temsil ediyorlar.
Çok iyi.
50 farklı karakter var burada, 50'si de birbirinden farklı, 50 ayrı hikaye var burada. Bundan dolayı uzayla ya da örümcekle bağdaştırmıyoruz. Başkalaşımı temsil eden alienlar diyorum ben bunlara.
Çok doğru, çok doğru. Zaten hemen gözümün önünde, şimdi Songül gösterecek bize. Bunun hikayesini anlatır mısın?
Bu özgürlük.
Daha ne olsun?
Ben de böyle seçiyorum yani kırmızı, özgürlük falan böyle.
Bu özgürlük. O nüveydi, çekirdek.
Hı hı. Hı hı.
Onun şöyle enteresan bir hikayesi var. O Septarian Drazi diye bir taş. Utah'ta çıkıyor Amerika'da. Normalde okyanus dibindeki volkanların ifrazatı.
Hı hı.
Yumurta şeklinde çıkıyorlar, suyun içinde donuyorlar. İyi de Utah'ta okyanus yok. Milyonlarca yıl önce demek ki orası sular altındaymış ve bu onun ifrazı.
Başkalaşım.
Aynen.
Daha ne dedik değil mi?
<laughs>
Peki şöyle aradan yürüyelim. Tabii buraya gelip gezip her birinin üzerinde çalışmanız gerekiyor. Neden çalışmanız gerekiyor? Çünkü her birinde mutlaka bir hayal de kurabilirsiniz. Mesela ben şuradakine yine dikkatimi çekti.
Evet.
Songül gösterecek yine buradan. Burada da gene bir yumurta var ve taş da çok ilginç bir taş.
Bu Larimar son dönemlerde Dominik'te bulunan bir taş. Lari taşı bulan şahsın kızının adının kısaltması Larissa.
Hı hı.
Larimar, Mare'den geliyor. Deniz, Larissa ile Mare'yi birleştirmiş ve Larimar olarak koymuş bu taşın adını. Bu taşın en büyük esprisi 360'a yakın, yani 180 derece civarında bu şeyi, tonu yakalayabilmemiz.
Oo.
Normalde bu kadar homojen yakalamak mümkün değil. Ben bu taşı rough, yani hamken aldım ve kestirdim. Kısmen hayal edebildim içinden çıkacak deseni.
Hı hı.
Gayet de güzel çıktı.
Evet, ya müthiş, müthiş. Renkler de çok iyi. Maviyle, ya turkuaz herhalde değil mi? Turkuaz renkle o kahverengi, kızıllık müthiş olmuş yani çok dikkat çekici doğrusu.
Evet. Çok güzel.
Hoş. Evet, şöyle.
Şunları anlatmak isterim.
Heh, tamam.
Bu ikisini.
Evet, izleyenler de gülerek izlediklerine göre değil mi?
Sağ olun.
Hemen böyle bir dakika, hemen ne hissettiniz mesela? Siz de gelin yanıma, siz de gelin yanıma. Hemen röportaj yapalım yani. Aktüel röportaj yapmış olalım.
İlk kez böyle bir sergi görüyorum.
Biz de.
Tebrik ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok etkilendim. Ve de pandemi döneminde yapmışsınız.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Şimdi Ferna
O sürecin bir pozitif kazanımı benim açımdan.
çok hoş, yani müthiş. Bir sorum olacak benim.
Tabii tabii tabii.
Bu kadar malzemeyi o dönemde nasıl edindiniz? Ve onu merak ettim. Hatta ben
Bu benim uzun zamandır hayalimde olan bir şey olduğu için ben epey zamandır zaten malzemeleri topluyorum.
topluyordum.
İşim gereği de sürekli yurt dışı fuarlara gidiyorum. Oralarda hamlarını alıyorum, bitmişlerini alıyorum, topluyorum. Ya zaten bu bir yıllık bir olay değil.
Yok, olamaz.
Yaklaşık 3 seneye yakın bir emeğin karşılığı var burada.
Bir yıllık olması imkansız. <laughs> Mücevher tasarımcı mısınız? Mısınız?
Tasarımcısı, aynı zamanda imalatçısıyım.
Öyle mi? Çok hoş. Tabii her kadın böyle bir şey beğenir.
Tamam. Wow.
<laughs>
<laughs> Tabii yine kadınsal olarak bakmak lazım. Peki çok teşekkürler.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Mersi.
Evet, bunun başına geçelim.
Bunların hikayesi şöyle. Bunlar pirit.
Bundan onu algılayamayabilirsiniz ama şunu gösterirseniz burada piriti hemen hatırlayacaksınız.
Bu demir gibi değil mi? Demir gibi bir şey. Ha.
Bu ikisi kardeş, iki alien. Kardeşler ama birbirlerine hiç benzemiyorlar. Çünkü aralarındaki yaş farkı yaklaşık 1 milyon yıl.
Ne?
Bu olgunlaşmasını tamamlamamış bir pirit. 1 milyon yıl daha o da yüksek basınç altında kalıp beklediğinde büyü gibi bu şekilde güzel parlak bir görüntü alacak.
Wow. Peki renk konusunda ne düşündün? Yani neden o turkuaz, neden bu bakır?
O tamamıyla benim tamamıyla kendi kişisel evet zevkimle ilişkili olarak da.
İç Harika.
Bu aslında ikisi de aynı malzeme. İkisi de bronz bunların bacaklar.
Ha, bronz bunlar. Hı hı.
Evet ama bunun üzerinde yeşil patine var.
Harika. Çok dikkat çekici ama bu öyküyü dinleyince bambaşka bir dünya çıktı gene ortaya. Enteresan. Evet, biraz ortaya doğru gidelim. Peki şimdi en ortada bir tane var. O zaman o büyük olan.
Evet. O ana alien.
Onu ne?
Bunlar da etrafındaki küçük alienlar. Etrafında dönüyorlar. Şunu söyleyebilirim. Bu da enteresan bir tanesi.
Tamam.
Göbek taşı özel kestirdiğimiz dumanlı kuarts taş. Ama üzerindekiler sen tahmin et.
Kurşun.
<laughs> Kurşun döktürdük.
<laughs> Evet, kurşun da.
Yok değil. Bunlar meteor parçacık.
Ciddi misin?
Meteor, şarapnel deniyor bunlara. Bu Afrika'dan, Namibya'dan bulunan meteor. Atmosfere girdiğinde parçalandığı zaman küçük şarapnellere bölünüyor. Etrafa yayılıyor ve oranın köylüleri, yerleri dedektörlerle bunları arayıp buluyorlar.
Bunu topla.
Yaklaşık %95 civarında demir ihtiva ediyor.
Bu. Aa.
Ve gerçekten bu dünyaya ait değil. Uzaydan gelmiş.
Şimdi yorum yapacağım da nasıl yapacağım? Yani ben kurşun dökmek diye düşünmüştüm. Zaten hani öyle hani kurşun dökülür ya, böyle o hava var. Ama yani hakikaten
O da doğanın yaratıcılığına ben müdahale etmeden kullandım. O amorf şekiller.
çok iyi. Peki bir de böyle şeyler var. Hani böyle işlenmiş artık ellenmiş mesela bunun olduğu gibi. Yine sizin tarzınızı görüyorum burada. Hani sizin ürünlerinizi gördüğüm için.
Evet.
Siz biraz daha böyle işte arkeolojik ürünlere, biraz daha böyle geçmişteki ürünlere benzer veya onu oradan esinlendiğiniz belli zaten.
Evet.
Burada da aynı şeyi görüyorum. Bu ne?
Gerçekten hepsini bir şeyle O zeytin ağacı.
Ahşap da var çünkü.
Yani onları da ben <laughs> zeytin ağacı, onlar da burada yapıldı.
Ölmez ağaç.
Tornada şekilde hepsi tek tek üzeri yağlandı, zeytinyağıyla yağlandı, mumla yağlandı. Hepsiyle tek tek uğraşıldı. İlla ki bir sebeple ilişkilendirmek de çok şey değil. Ben elle ayrı karakter yapmak istedim. Bu da tamamıyla kendi zevkime, o günkü ruh halime bağlı olaraktan canlı, sıcak bir tanesi.
Şimdi ben niye buna dikkat çektim diyeceksiniz. Mikrofonumun rengiyle, yani sokak <laughs> haberi rengiyle uyumlu olduğu için, yani o turuncu pozitif zaten. Böylelikle sokak haberinde turuncusuyla bu turuncuyu, bir de ki zeytin ağacı, of, o zaten bambaşka bir hale dönüşmüş oldu. Evet, şöyle devam edelim. Siyah bir şey var.
Evet.
Of, bu da çok.
Bunu tepe açıdan çekebilirsek, ışığın vurduğu açıdan çok daha net anlayacaksınız.
Hı hı.
Bu sadece Meksika'da ve Güney Kaliforniya'da çıkan Rainbow, gökkuşağı diopsit taş. Bunun üzerine özellikle farklı yonturdum, kestirdim ki o içindeki gökkuşağını, matrix'i daha iyi yansıtsın diye. Gerçekten de çok iyi oldu.
Örümcek ağ havası var.
Gel.
Mesela hayal de kurulur.
Aslında biraz da var bak burada örümcek. Bir tane örümcek vardı burada az önce.
Evet, evet. <laughs> Ama müthiş.
<laughs>
Wow.
Üzerinde evet o desen var. Kesimden dolayı.
Şey mi? Ağır bir ürün mü?
Bakabilirsin.
Bakın. Şanslıyım. O ağır. Yani normal bir taş diyebiliriz. Taş.
Özgül ağırlığı yüksek.
Evet, özgül ağırlığı yüksek. Yani dokusu iyi yani, böyle hani hissediyorsunuz o dokuyu değil mi?
Evet, evet.
Ha işte örümcek.
Bak burada.
Gel yaklaş, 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 yaklaş hemen. Evet, evet.
Çok iyi oldu.
Çok iyi değil mi? <laughs> Evet. Şansımıza. Evet, hangisine gidelim? Aa, şu da mesela yine hani ince elenmiş, sık dokunmuş bir ürün. Öyle gözüküyor.
Bu ilk yaptıklarımdan. Yani ben gerçekten bunu jewelart olarak tanımladığımda ilişkilensin istedim yaptığım heykellerin işimde. O amaçla yapılmış bir alien bu da.
Hı hı.
Üzerinde yine yakutlar, peridotlar, topazlar.
Ha, değerli taşlar.
Tabii onlar yarı değerli taşlar daha doğrusu üzerinde.
Yakut yarı değerli mi?
Yakut değerlidir. Geri kalanları yarı değerli.
Hı hı. Geri kalan yarı değerli. Evet, burada da var yine. Böyle kaşıkçı elması havasında böyle değil mi? Yani hissediyor.
O kadar da abartılı olmamaya çalıştım ama meslek öyle olunca <laughs> engelleyemiyorsun.
Sen düşündün mü bilmiyorum ama. Hı hı. Tabii, tabii. <laughs> Engelleyemiyorsun. Yani bu daha çok böyle örümceğe daha çok benziyor değil mi? Ama müthiş renkler, renklerin uyumu. İç dünyada ne vardır senin? Yani nasıl bir insansındır sanatçı olarak? Sanatçıyı ayrıca soracağım. Sanatçı olarak nasılsındır?
Valla çok şey bir insan değilim. Çok hızlı bir insan.
Sakin misin?
Çok sakinim. Benim atölyemde ben temple diyorum oraya. Bir girerim. En mabedim orası benim yani. Bir başıma olmak, tek başıma çalışmak. Hayatta en çok sevdiğim şey. Ben örneğin kışın yağmurlu günlere bayılırım. Aklım dışarıda kalmasın. Ofise gireyim, atölyeye gireyim, çalışayım.
Şimdi görüntülerde de görüyorsunuz arkada çalışma ortamını hakikaten şey yapmış, böyle hipnotize olmuş gibi değil mi? Böyle o evet.
Yüksek konsantrasyona ihtiyacınız var.
Bu hele böyle bir ürün için değil mi?
<laughs> Tabii ki.
Peki zanaat için ne diyeceksiniz? Mesela yetiştiriyor musunuz? Yani kızınız olduğunu, çok başarılı bir kızınız olduğunu biliyorum.
Evet, evet, evet.
Mesela onu yetiştiriyor musunuz?
O zaten şeyde ben el vermeme ihtiyaç kalmadan o kendisi ele aldı.
Üçüncü senesi Londra'da takı tasarım okuyor. 2 senesi daha var dönüşün. Ama öncesinde biraz orada çalışıp staj yapmasını istiyorum. Özellikle markalarda.
Doğru, doğru.
Onun nihayetinde gelip inşallah şey yapacak, devam edecek mesleğe.
Hemen böyle gelip değil mi? Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok başarılı bir zanaatkar ve sanatçısınız. Ama her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Evet, biliyorum gelmeyeceksin ama her başarılı erkeğin arkasında Sadife Hanım var.
<laughs> Doğru.
<laughs> Evet, yani özellikle tabii eşinizin desteği de önemli değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu
Bu yine oradaki piritten ama bu boyutta bulmak gerçekten o kadar kolay değil.
değil mi?
Taş o kadar kendi başına parlak ve dikkat çekici ki yavrularının da aynı şekilde olmasını istedim. O yüzden bu çok güzel bunlar. Etiyopya opalleri. Hiçbir işlem yoktur o Etiyopya opallerinde.
Hı hı.
Kesim haricinde hiçbir şey yapılmaz. Şu içindeki parıltıya bakar mısınız?
Uf yani uf.
Doğadan çıktığı haliyle diyebiliriz neredeyse.
Vay be. Ve büyüklüğü de çok iyi değil mi yani?
Çok iyi.
Hani öyle çok kolay bulunan bir malzeme olmasa gerek diye düşünüyorum.
Çok iyi. Çok iyi. Yok, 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 yok. Yani küçüklerinden daha fazla bulabilirsin ancak bu boyutta bu kadar kolay değil.
Bunu da ben bir elleyebilir miyim? Bir ağırlığına bakmak istiyorum.
Bu bayağı ağır. Bunda dikkatli olman lazım.
Oo. Enteresan.
Mineral olmasına rağmen özgül ağırlığı çok yüksek.
Enteresan, çok çok ağır yanakla.
Metal kıvamında neredeyse.
Evet, çok ağır hatta. Wow. Ya bu kadar ağır beklemiyordum. <laughs> Enteresan. Evet, yine değişik bir şey ve zeytin ağacı değil mi?
Zeytin ağacı yine.
Hı hı.
Bunlar kyanite filizleri ancak ben bunları titanyum kaplattırdım ki daha renkli, güzel, tavus kuşuna uygun olabilsin diye. Bayağı bir uzun zaman aldı o da. Ama nihayetinde güzel bir çalışmaya dönüştüğüne inanıyorum.
Çok güzel. Yani hem farklı, bir de tabii zeytin deyince böyle bir anda ruh, başka bir ruh oluyor değil mi?
Buradayız, Bodrum'dayız, Ege'deyiz yani.
Başka bir ruh. Evet, evet. Bambaşka bir ruh oluşuyor.
Bayılıyorum.
Evet. Şu yine dikenli ama şu daha enteresan. Bunda sanki canlı bir şey varmış gibi.
Evet, bu gerçek bir fosil.
Hı hı.
Trilobite. Görür görmez Trilobite'ı zaten ilk yaptığım alienlardan bir tanesi bu.
Çok yakışmış.
Görür görmez direkt kafamda oturdu, hemen şey yaptım.
Hı hı. Çok yakışmış yani gerçekten.
Başladım yapmaya. Evet.
Yani bu, evet bir şey var. Bir de böyle canlı havası var değil mi?
Evet. Zaten canlıymış zamanında.
Kurutulmuş hava değil mi? Evet. Evet.
Yani buradaki organik şey malzemelerden bir tanesi. Bu arada şeylere dikkat ederseniz
Aa, evet.
pabuçları dahi özelken yine benim atölyemde yapıldı onlar da hepsi. Elini ayaklarına göre tasarlandı.
Bak. Enteresan. Yani bu da mesela dikkatimi çekmeyen şeylerden bir tanesiydi. Burada biraz gene incikli boncuklu çok var.
Okay.
Hatta benzer bunlar da böyle gibi geldi.
Farklı, bunun hikayesi şu şekilde. Bu self defense, yine zeytin ağacı, bronz ayaklar ve üzerinde 105 tane koruma amaçlı dikeni var. Onların üzerinde de iolite taşları var. Ama 105 tane.
105 tane.
Ben bu iolite taşlarını özellikle kapşon seçtim. Bunun da hikayesi kendisini koruyor ama karşı tarafa da zarar vermiyor bu arada. Sivri taraflarını kullanmadım taşların. Öyle duygusal bir alien bu da.
Arkadaş felsefeye bakar mısın ya? Felsefeye bakar mısın? Koruyor ama zarar vermeden.
Evet.
Ve zeytin dalı galiba.
Şurası.
Şu. Burada ben bundan daha çok yani. Zeytin dalı.
Okey. Bu şeyden ilişkili olarak defne dalı aklımda şeyden, bu kaledeki şey var ya, yaptığım göz, evet.
Defne dalı. Adanın. Hı?
Oraya gittiğimde aklıma gelmişti. O zaman hayalini kurduğum bir alien'dı. Bu da yıldız taşı deniyor buna. Bakır sülfürle camın karıştırılmasıyla yapılan insan yapımı bir taş bu.
Kimya var böyle.
Tabii. Ciddi kimya var hem de.
Bu?
Bu kuars kristali, bu da yine titanyum kaplanmış. Bunun hikayesi de kendi evrenini sırtında taşıyor. Kendi evreniyle birlikte seyahat ediyor.
Vay. Gezegenler falan diyebiliriz yani. Değil mi? Onun gezegenler.
Tabii universe.
Onun gezegenleri.
Universe.
Renk nasıl oluştu?
Bu titanyum kaplamadan kaynaklanıyor işte. Özel yaptırıyorum onu.
Metal bir renk değil mi? Metalik bir renk.
Kimya ile ilişkili yine bahsettiğin gibi. Evet.
Kimya, simya. <laughs> Evet, burada bir yaratıcılık var. Yine bir taş. Beyaz bir taş.
Bu taşla ilgili olaraktan konuşabilirim. Bu selenit taşı. Kuzey Afrika ülkelerinde yaygın bulunan bir taş, büyük ölçülerde bulunan bir taş. Bu taşın özelliği kat kat ayrılabiliyor.
Kayrak gibi falan.
Çok daha ince ayrılabiliyor bu ve ışığı geçiriyor.
Çok daha ince.
Cam bulunmazdan önce eski zenginlerin evinde ya da kiliselerde selenitten cam yerine kullanılırmış. Hatta Roma'da şu anda 3. yüzyılda yapılmış bir kilisenin camları hala selenit ve o şekilde muhafaza ediliyor. O anlatmak gerekmez. <laughs> Hepsi 50 tane var.
Ama renkler var ya, yani çok etkileyici yani. Hani böyle o doğallığı görüyorsunuz ama bir de hani içinize içinize işliyor. Mesela mermi gibi.
<laughs> Bunlar da yine kuars kristalleri. Titanyum kaplanmış. Altlarında bakırdan yuvalar yaptım bunlara.
Hı hı.
Onları da yine yeşil patineyle. Bu yeşil patine de çok enteresan. Yani metale göre de öngöremiyorsunuz hangi yoğunlukta çıkacağını. Bazen başarısız oluyor, hayda bir daha başlıyorsun. O da işin teknik sıkıntısıyla ilgili bir durum.
Evet, siyah çok tabii görkemli gözüküyor. Buradaki yeşil de çok görkemli gözüküyor.
Onun siyahın önündedir içindeki yansıması. O zaten yılın diyorsun diye geçiyor.
Ha, bak önden çeker misin beni? Oo, hakikaten çok farklı. Bu taraftan, bu taraftan. Wow.
Bu da yine çok işlenmiş ve üzeri...
Bu tam jewelart yine. Bu gümüşten ortada kuars var, fasetli, full fasetli bir kuars var. Aşağıda da kapşon kesim şeyler var, ay taşları var. Aynadaki yansımadan da altını görebilirsiniz. Özellikle ayna koydum tabanlarına alt çalışmaları da görünsün diye.
Evet, bu yeşil bir yumurta.
<laughs> Bu malahit taşı. Ancak ben bunun hamını gördüğüm zaman, kesilmemiş olarak gördüğüm zaman inanılmaz etkilendim içindeki desenlerden. Bu kadar da güzel çıkacağını ben dahi tahayyül etmiyorum.
Bir bulut havası var değil mi?
Evet, aynen öyle. Bu uzak doğu eserlerindeki bulutlar, evet Çintemani dediğin gibi kırmızıyı koymamın sebebi ayaklarda da o bir uzak doğu çağrışımı yapmak. Ondan dolayı.
Yine bronz mu bunlar?
Bunlar da özünde bronz ama kırmızıyla boyandı.
Özünde bronz.
Evet.
Evet, önemli ziyaretçileriniz de var tabii. Ama şunu da sorayım, ondan sonra Zülfü abiyle görüşmek üzere. Zülfü Livaneli de ziyarete geldi size. Bunda da yine böyle yüzük ve şey
Bu şey, ben buna fancy diyorum. Bu şık ya da biraz rüküş diyelim.
rüküş. Evet, rüküş tam anlamıyla.
Dedik yani 50 farklı karakter diyorduk. Bu da bizim rüküşümüz olsun o zaman.
Müthiş. Evet, biraz dolaşmasını bekliyorum. Özellikle soru soracağım mutlaka ama evet, herkesin baktığına bakıyor tabii ki Zülfü Livaneli. Güzelden anlar. <laughs> Abi nasılsınız?
İyi, sağ ol.
Hani hep derler ya, güzele bakmak sevaptır. Hakikaten böyle gelip böyle en güzeline baktın abi.
Güzele bakmak sevaptır. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Gel abi sen de. Gel de hem de anlatmış ol.
Gel, buyurun. Diyor ki güzele bakmak sevaptır, bir de güzel bakmak sevaptır. <laughs> Tabii hem böyle marifet iltifata tabidir derlerdi Osmanlılar.
Doğrusu o değil mi?
Böyle bir büyük marifeti tabii ki iltifatla karşılamak lazım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Abi ben sana tavsiyem, bir ağırlığına bakar mısın?
Çok güzel. Bunun mu?
Evet, iki elinle tut çünkü enteresan bir şey hissedeceksin. Wow, değil mi?
İçinde ne var, taş mı?
Mineral olmasına rağmen özgür varlığı çok yüksek.
Çok yüksek.
Evet.
Çok güzel. Buyurun siz de. <laughs> Çok güzel.
Bir tur at, ondan sonra bir fikrini almak isterim.
Bir tur atalım. Şurası da çok güzel. Şu da çok güzel.
50 farklı karakter var.
50.
Evet. 50 ama böyle. Evet. Hepsi alien. Başkalaşımı temsil ediyor.
Ben öğrendim ya. Abi bu zeytin ağacı.
Buradan.
Buranın zeytin ağacı.
Buranın zeytini.
Zeytinden. Ha, buranın zeytin.
Onun için de abi ölmez ağacı olunca tabii daha başka bir şey çıkmış oluyor değil mi ortaya?
Tabii daha başka oluyor. Evet, evet. Hakikaten.
Ey özgürlük.
Ali.
<laughs>
Oo, güzel.
Evet, abi gelir gelmez ilk dikkatimi çeken bir kırmızı var burada. Bu da tek parçaymış.
Evet.
Taş. Çok ilginç bir taş.
Çok güzel ya.
Çok güzel. Değil mi? Çok etkileyici.
Böyle elliyoruz ama mümkün mü ellemek bilmiyorum.
Ve sonra biz elleyebiliyormuşuz.
Böyle elliyoruz ama ellenmez herhalde. Bakıyoruz.
Şöyle göstereyim Instagram sayfamda.
Hı. Oh my God. Bunu gönderdin mi bana? Ben de alayım bunu.
Özgürlük ismi.
Oh. <laughs>
Evet, bu özellikle röportajımızın başında ben de direkt buraya geldim. Ali Rıza Akdolu da dedi ki ya, ötekilerini dolaşalım. Hayır dedim, önce bu. Çünkü dedim özgürlük.
Evet, evet. Özgürlükten özgürlüğe ithaf edilmiş. Çok güzel, çok çok beğendim. Bunun altındaki de zeytin ağacı mı?
Çok güzel değil mi?
Yine zeytin ağacı yine buradan.
Üstündekinin malzemesini bakır, yeşil, evet, çok güzel.
Onlar bakır, üzeri yeşil patine yapılmış. Evet. Bu kadar farklı yöne uçan kuşları özgürlükten başka bir şey tarif edemez diye düşündüm.
Ay müthiş, müthiş, müthiş valla. Bravo.
Abi bir şey dikkatimi çekti. Buradaki ürünlere sen de mutlaka dikkatini çekmiştir.
Hmm.
Sanat var ama zanaat da var, değil mi?
Zaten başka türlü olmuyor ki. Yani sanat zaten estetik bir bilinci işlemek ama belli kurallar içinde disiplinle işlemek. Oradan sanat çıkıyor. Yoksa bana ilham geldi diye sanat olmuyor.
Evet.
Her işin böyle bir şeyi var, işçiliği var. O işçiliği iyi yapman lazım.
Ve işlevselliği var aslında belki de, değil mi?
Ve işçiliğini iyi yapman gerekiyor. Bana iyi bir fikir geldi. Olur mu yani? <laughs> Mümkün değil. Kim bilir ne kadar saatlerce, günlerce.
3 senelik bir emek var burada.
3 sene işte, 3 sene müthiş bir şey, müthiş. Fakat çok güzelmiş, hepsi çok güzel, birbirinden güzel.
Sağ olun, sağ olun, eksik olmayın.
Bravo valla.
Peki, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere deriz.
Ben teşekkür ederim. Tabii görüşürüz canım benim.
Zülfü Livaneli de Aliens sergisini dolaşıyor. Farkındasınızdır. Ali Rıza Bey de heyecanla böyle güzel bir sanatçı geldiği için tabii.
Çok tebrik ederim valla. Çok güzel, çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sizin takdinize layık olmak.
Elinize sağlık sizin.
Son söz şöyle.
Benim ayağıma sizin eliniz.
Son söz şöyle. Güzele bakmak değil, güzel bakmak.
Değil mi?
Ben de öğrendim. Sağ ol usta.
Sağ ol. Sağ ol.
<laughs>